Ben Şeyhmus Dağdevren, Abdurrahman Dağdevren'in abisiyim. Benim kardeşimi 2015'te okulun önünde alıp götürdüler. Ben burada evlat nöbeti vermekteyim. Benim kardeşim gelmeyene kadar buradan gitmeyeceğim. Bu sürüm süreci döneminde Sayın Cumhurbaşkanımız ve Devlet Bahçeli'ye çok teşekkür ediyoruz. Böyle bir konuyu açtılar. Hani PKK dedi ki biz ateşkese uyacağız, silahı bırakacağız diye. Madem öyle bir samimiyetleri varsa, çünkü ben PKK'ye güvenmiyorum. Eğer öyle bir samimiyetleri varsa bu Diyarbakır annelerinin evlatlarını göndersinler ki samimi olduklarına inanalım. Yani bu durumun üzerinde de yani beklesinler devlet büyüklerimiz, bu çözümü bitirsinler. Terörsüz bir ülke istiyoruz biz.
Ben Nurettin Ödümlü, Siirt Şirvan'dan buraya gelmişim. 6 yıldır Diyarbakır HDP il binasının önünde nöbet tutuyoruz. Ben Yusuf'un babasıyım. Benim oğlum da 12 senedir HDP PKK dağa götürmüş. 6 yıldır ölüm haberi gelmiş. Böyle bu acıyla yaşıyoruz. Biz çözüm süreci için Allah Cumhurbaşkanımızdan, Sayın Cumhurbaşkanımızdan Devlet Bahçeli'den razı olsun. Emeği, kim emeği geçmişse bu barıştan Allah ondan razı olsun. Ben burada bir de ayrıyeten ben de şehit ailesiyim. Babamı, kız kardeşimi de kaybettim. Yani evimde üç can gitti, oğlum da gitti. Şehit ailelerine sesleniyorum. Allah o şehitlere rahmet eylesin. Ben de şehit ailesiyim. Ama bu bela bitse, benim üç can gitmiş evimde, dördüncü de olabilir bir daha bundan sonra da. Yani bu bela kimin kapısını çalacak hiç belli olmaz. Bu şehit aileleri de bir daha onların kapısını Allah etmesin çalabilir. Yani onlar üzülmesinler. Buradan sonra bu barışın duyduğumuzdan sonra artık %100 inşallah evladımıza kavuşacağız. Umudumuz var. Yani bütün ana Diyarbakır anneleri, babaları da umudu vardır. Evlatlarımıza kavuşacağız inşallah. Teşekkür ederim.